Senin böyle nankör olacağını hiç tahmin etmezdim gönlüm doğrusu. Bilirdim sana da yapacağımı içinde olmasa
İçinde Allah korkusu.
Bilirdim sana ne yapacağımı içimde olmasa Allah korkusu.
Cezasız kalmaz bu ihanetim, yeter miydi bilmem gücüm kuvvetim. Kesilmişti toprak biletim, içinde olmasa Allah korkusu. Kesilmişti çoktan biletim, içinde olmasa Allah korkusu. Aşkını
Kalbimde ibadet saydım. Hem kötü günümde hem yanındayım. Bu derde karşı susar mıyım? Bu derde karşı susar mıyım? İçimde olmasa Allah korkusu.
Cezasız kalmaz bu ihanetim, eder miydi gücüm kudretim, kesilmişti inan çoktan biletim, İçinde olmazsa Allah korkusu, kesilmişti inan çoktan biletim, İçinde olmazsa Allah korkusu. Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu şarkılar yani nerelere kadir yani. Öyle güzel şey yapmış ki Cemal Baba. Şimdi ağaçların altında ya piknik yaparız mutlulukla bir süreye kadar. Ama şarkılarla yani şarkıların melodileri doyurmuyor yani.
Oymuyor hocam.
Müslüm abi yıllarca dinledik. Ondan önce Ferdi abi vardı, onu dinliyorduk. Dinliyorduk yani, hepsinin ayrı bir tadı vardı. Evet yine.
Şöyle benim biraderle biz babadan böyle görüyoruz. Olur mu? Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Vallahi bizim burası maşallahı var yani. Her birinin
Onlar abi kardeş hep böyle.
maşallah maşallah.
Sağ olun. Teşekkür.